Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf coğrafya ve T Y T coğrafya konuları içerisinde yer alan atmosfer ve hava olayları konusunu işleyeceğiz. Peki bu derste neler öğreneceğiz? Hemen ona bakalım. Atmosfer nedir? Atmosferi oluşturan gazlar nelerdir? Atmosferin kalınlığı neden ekvatorda kalın, kutuplarda azdır? Atmosferin katmanları nedir? Hava olayları nedir? Atmosferin özellikleri ve yeryüzüne etkileri nelerdir? Sorularının cevaplarını öğreneceğiz. Hemen konumuza geçelim. Yerküreyi çepeçevre saran, yaşamın varlığını ve sürekliliğini sağlayan gaz örtüsüne atmosfer ya da hava küre adı verilir. Atmosfer, dünya yüzeyini çevreleyen çeşitli gazlardan oluşmuş bir katmandır. Dünya yüzeyini çevreleyen atmosfer katmanı farklı özelliklere sahip çeşitli gazlardan oluşur. Peki bu gazlar nelerdir? Bakalım. Azot yüzde yetmiş sekizi atmosferin, atmosferdeki gazların, oksijen yüzde yirmi biri ve asal gazlar yüzde biri. Atmosferdeki sürekli bulunan ve miktarı sabit olan gazlardır. Karbondioksit ve su buharı atmosferde sürekli bulunan, miktarı yere ve zamana göre değişen gazlardır. Atmosferde bulunan ozon gazının da miktarı değişkendir. Arkadaşlar, atmosferi oluşturan gazların yoğunluğu yerden yükseldikçe azalır. Atmosferde bulunan gazların yüzde doksan sekizlik bölümü yerden ilk yirmi sekiz kilometrelik kısımda bulunur. Atmosferin kalınlığı ise ekvatordan kutup noktalarına gidildikçe azalır. Peki atmosferin kalınlığı ekvatorda fazla, kutuplarda azdır. Bu durumun nedenleri nelerdir? Bu durumun üç nedeni vardır. bir. Yer çekimi. iki. Çizgisel hız. üç. Sıcaklık. Detayına bakalım. Yer çekimi kutuplarda fazla, ekvatorda azdır. Bu durum kutuplarda gazların daha çok aşağı çekilmesine ve kalınlığın azalmasına neden olmuştur. Yerçekiminin ekvatorda az olması gazların daha az çekilmesine ve kalınlığın artmasına neden olmuştur. Çizgisel hız, çizgisel hız ise ekvatorda fazla olduğu için gazlar daha geniş alana yayılmıştır. Bu durum atmosferin kalınlığını artırmıştır. Çizgisel hız kutuplarda daha az olduğu için savrulma az olmuştur. Bu da atmosferin kalınlığını azaltmıştır. üç. Sıcaklık. Isınan hava yükselir, soğuyan hava alçalır. Ekvator ve çevresinde sıcaklığın artması atmosferin kalınlığını artırmıştır. Kutuplar çevresinde ise sıcaklığın düşük olması atmosferin kalınlığını azaltmıştır. Evet arkadaşlar, atmosferin ekvatorda fazla, atmosferin kalınlığının ekvatorda fazla, kutuplarda az olmasının nedenleri bunlardır. Yani yer çekimi, çizgisel hız ve sıcaklık. Hemen devam edelim konumuza. Atmosfer saydam ve renksizdir. Ancak güneşten gelen kısa dalgalı ışınların fazlaca kırılmasıyla gökyüzü mavi bir renk alır. Atmosfer sıcaklık özelliklerine göre yerden yükseldikçe çeşitli katmanlara ayrılır. Şimdi bu katmanlara bakalım. Troposfer atmosferin yere yakın en alt katmanıdır. Kalınlığı ekvatorda daha fazla, kutuplarda ise daha azdır. Ortalama kalınlığı on on altı kilometre arasındadır. Atmosferi oluşturan gazların yüzde yetmiş beşi troposferde bulunur. Bu katmanda yatay ve dikey yönde hava hareketleri yaşanır. Arkadaşlar, su buharının yani nemin büyük kısmı bu katmanda bulunduğu için iklim olayları bu katmanda yani troposferde yaşanır. Yerden yükseldikçe sıcaklık azalır. İkinci katman stratosfer, troposferin üzerinde yer alan elli kilometreye kadar uzanan katmandır. Sıcaklık ortalama eksi elli santigrat derece civarındadır. Bu katmanda yatay hava hareketleri görülür. Güneşten gelen zararlı ışınları süzen ozon gazı bu katmanda yoğunlaşmış ve ozon tabakasını oluşturmuştur. Üçüncü katman mezosfer, stratosferin üzerinde yer alan yaklaşık seksen beş kilometre yüksekliğe kadar uzanan katmandır. Bu katmanın üst kesimlerinde sıcaklık eksi doksan santigrat derece civarına düşer. Atmosfere giren gök taşları bu katmanda yanarak parçalanır. Dördüncü katman termosfer. Mezosfer katmanının üzerinde yaklaşık altı yüz doksan kilometreye kadar uzanan katmandır. Gazların seyrek halde bulunduğu bu katmanda gazlar çok hızlı hareket ettiği için sıcaklık çok yüksektir. Bu katmanda yükseldikçe sıcaklık bin santigrat derece üzerine çıkar. Son katman egzosfer, termosferin üzerinde yer alan en dış katmandır. Dış sınırı kesin olmamakla beraber yaklaşık on bin kilometre yükseltiye kadar ulaştığı varsayılır. Yerçekiminin çok az olduğu bu katmanda gazlar çok seyrektir. Bir de görselden bakalım atmosferin katmanlarına. Yere en yakın olan katman troposferdir. Gazların yaklaşık yüzde yetmiş beşi bu katmandadır. Dolayısıyla su buharı da büyük bir kısmı bu katmanda olduğu için iklim olayları troposferde yaşanır. İkinci katman stratosfer. Stratosferde ozon tabakası bulunmaktadır. Üçüncü katman mezosfer. Atmosfere giren göktaşlarının yanarak parçalandığı katmandır. Dördüncü katman termosfer, sıcaklığın arttığı katmandır. En son katmanda egzosfer, en dıştaki katmandır. Evet arkadaşlar, şimdi hava olayları nedir ona bakalım. Diğer doğal ortamlarda olduğu gibi atmosferde de çeşitli değişimler meydana gelir. Örneğin yağmurun yağması, sisin oluşması, sıcaklığın artması ve azalması, hava akımlarının yani rüzgarların yaşanması, nem durumu gibi değişimler oluşur. Yaşanan bu değişimlere, yani atmosferde yaşanan bu değişimlere hava olayları denir. Yaşanan hava olaylarının önemli bir kısmı atmosferin ilk katmanı olan troposferde gerçekleşir. Burada bazı hava olayları verilmiş. Örneğin şimşek çakması, kar yağması, sis oluşması gibi. Atmosferin yeryüzü ile temas halindeki katmanı olan troposferde dikey hava hareketleri görülür. Bu durum deniz seviyesinden yukarı çıkıldıkça sıcaklığın azalmasına, nem ve basınç koşullarının değişmesine neden olur. Atmosfer özelliğinden dolayı yeryüzüne önemli etkilerde bulunur. Bunlardan bazıları şunlardır. Yani atmosferin yeryüzüne etkilerinden bazıları şunlardır. Güneşten gelen zararlı ışınların yeryüzüne ulaşmasını engeller. Dünyanın aşırı ısınmasını ya da soğumasını önler. Hava olaylarının yaşanmasını sağlar. Canlıların yaşayabilmesine imkan sağlar. Meteorların yeryüzüne büyük parçalar halinde düşmesini engeller. Işığı, sesi ve ısıyı dağıtır. Diğer etkileri ise atmosferin özelliklerinden kaynaklanan diğer etkiler ise dünyanın eksen hareket sırasında dünya ile birlikte hareket eder. Güneşten gelen ışınları dağıtarak yeryüzünün aydınlanmasını sağlar, gölgelerin tam karanlık olmasını önler. Güneşten gelen ışınların bir kısmını tutarak dünyanın aşırı ısınmasını ve aşırı soğumasını önler. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir başka derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.